Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, bugün Gönen Taha Emlak kanalına hoş geldiniz. Balıkesir Gönen Kumköy Mahallesi'ndeyiz. Gönen Kumköy Mahallesi Gönen ilçe merkezine on kilometre mesafede arkadaşlar. Burada size tanıtacağım, elimde dosya evrak var çünkü bunu anlatmam gerekiyor. Burada dört tane arsa, bir tane tarlamız var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi alanımız burası ve aşağısı, içerisinde e, yaklaşık on beş yirmi tane meşe var burada. Şimdi oraya kadar gideceğim. E, şu an tam ortasındayım yerin. Yerimiz beş bin üç yüz metrekare şu an arkadaşlar. Tamamı için söylüyorum. beş bin üç yüz metrekare. Kadastro yolumuz burada da var, arkada da var. Arabamızla yanına kadar geldik. Bakın köyde hemen aşağısı. Harika bir manzarası var arkadaşlar. Karşıdaki tarlalar olsun, dağlar olsun. Çok güzel bir manzarası var. Şimdi arkadaşlar burada iki bin dokuz yüz metrekare görmüş olduğunuz şu parsel tarla kalıyor. İmara girmiyor. iki bin dokuz yüz metrekare tarla için bize yazabilirsiniz. Fiyatını sorabilirsiniz. Fakat imar yok, bakın söylüyorum. iki bin dokuz yüz metrekare tarla. Geriye kalan dört tane şöyle gösterebiliriz. Tam okunuyor mu? Evet. iki numara, üç numara, dört numara ve beş numara. bire tarla dedik. Geri kalan bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar arsa. Bunların metrekareleri şu an haritacı çalışma yapıyor. Ben size üç aşağı beş yukarı söylüyorum. beş yüz seksen, beş yüz doksan, altı yüz metrekare. dört tane arsamız var arkadaşlar. Yani ortalaması altı yüz metrekare dört tane arsa için bizlere yazabilirsiniz. Şimdi tanıtıma geçiyorum. Kamerayı alıyorum, size dört arsa ve bir tarlamızın bütün detaylarını, bütün çekimlerini göstereceğim. Şu an arkadaşlar iki bin dokuz yüz metrekare tarla vasfında olan yerde geziyorum. Burası köye elli metre mesafede, yani son evle arası elli metre. Fakat şu an elli metre. Yani bu dört tane yan yana arsaları sattığımızda alanlar ev yaparsa o zaman evlerin yanı oluyor. Ne olur o zaman? Evlerin yanı olur ama bizimkinde imar yok derseniz ilk, ilk baştaki yani iki numaralı komşudan elektrik alabilirsiniz. Size su verebilir. O aranızdaki anlaşmayla alakalı arkadaşlar. Bakın burası iki bin altı yüz metrekare alan.
Tam şu an sınırlarındayım böyle. Karşıda çok güzel koyunlar var arkadaşlar. Harika bir doğa yapısı var burada. Yer böyle yemyeşil. Hemen iki bin altı yüzün yanı. Burası iki numaralı arsa. Ağaçların olduğu yer üç numaralı arsa. Ağaçların yanı dört numaralı arsa. Harika bir manzara var. Bakın. Karşısı Gönen Ekşidere köyü arkadaşlar. Ekşidere dağ alıcısı kaplıcalarıyla meşhur. Yaklaştırıyorum. Burası Ekşidere köyü. Harika bir ormanlar, manzaralar var. Şimdi Gönen'i gösteriyorum arkadaşlar size. Bakın. Gönen şehir merkezi, Tokiler. Hepsi gözükmektedir. Çok güzel. Geç kalmayın arkadaşlar. Bakın geç kalmayın. dört tane arsa var. Fiyatları makul. altı yüzer metrekare, beş metrekare aşağı, beş metrekare yukarı olabilir. Tam netleşmedi. Haritacı bize e, bir hafta içerisinde tam netleşmiş metrekareleri verecek. O yüzden bizlere WhatsApp'tan, YouTube'dan sorabilirsiniz. Metrekareler netleşince WhatsApp'tan ben size en son halinin grafiğini gönderirim. Kaç metrekare olduğunu WhatsApp'tan direkt işte tarlayı, dört tane arsayı atarım. Elinizi çabuk tutun arkadaşlar. dört tane arsa diyorum. Yan yana. üç dört arkadaş toplanıp alabilirsiniz. Metrekareler güzel. Gayet ev yapıp yaşamak, bahçe açısından kullanmak için altı yüzer metrekare, beş yüz doksan metrekare ideal bir metrekare. Bir aileye yetecek şekildedir. Fiyatları gerçekten bakın gerçekten Kumköy'e göre, yani şu köye göre burada Gönen, Kumköy, Muratlar, Ekşidere, bu köyler çok değerli ve kıymetli köyler, pahalı köyler. Burada kolay kolay arsa çıkmıyor. Şuradan bile bakın beş numaralı arsadayım şu an. Manzara bu şekilde. Komple Gönen'i görüyor. Yani ben daha ne diyeyim arkadaşlar. Fiyatlarını açıklama kısmına yazacağım. Hepsini belirteceğim. Her şey açık, her şey şeffaf arkadaşlar. Tapuları müstakil, herhangi bir borç, haciz, şerh yoktur. Biz zaten Gönen Taha Emlak olarak tapuları araştırıyoruz. Herhangi bir bor-, borç, haciz, şerh varsa kesinlikle ne ilanımıza giriyoruz ne de herhangi bir müşterimize sunuyoruz. Hatta mal sahibini uyarıyoruz. Senin yerinde böyle bir şerh var. Olabiliyor, bazen mal sahibinin haberi olmuyor, hacizi var, borcu var, unutmuş. Biz zaten gerekli açıklamaları yapıyoruz. Mal sahipleri de bize teşekkür ediyor. Sayenizde diyor en azından diyor ne olduğunu öğrendik. Biz de ne yapıyoruz? Temizlettiriyoruz borcun hacizini. İlana temiz ilan giriyoruz. Buna çok önem veriyoruz. Bizim en çok önem verdiğimiz şeylerden birisi Müşterilerimizin, alıcının, satıcının hakkı. En çok buna gözetiyoruz. En çok bunu önemsiyoruz. Şimdi detaylı bilgileri verdim. Sevgili izleyiciler, resmi kadastro yolumuz Gönen Kumköy. Burada dört adet imarlı arsa, bir adet de tarlanın tanıtımını yaptım. Telefon numaralarımızı söylüyorum. sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş Alim Yetkin, sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki ben Türkay Yetkin. Söylediğim gibi arkadaşlar, bütün detaylar için lütfen WhatsApp'tan yazın. Size buranın en son metrekare net hallerini göndereyim, fiyatlarını yazayım. Fiyatlar sabit. Tekrar söylüyorum, fiyatlarımız uygun. Şubat ayı içerisinde bunları kaçırmayın. Özellikle söylüyorum. Çünkü bu fiyatlar Nisan, Mayıs, Haziran'da bu fiyatlar kalmayacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.